Merhaba, bugün kağıttan yaptığım şu oyuna bakın. Bu bir pizza dükkanı. Burada menümüz var. Burada pizza hamurumuz. Bu şekilde. Bu pizza sosumuz ve kaşar peynirimiz. Burada içeceklerimiz var. Ben üç tane içecek yaptım. Meyve suyu yaptım, kola yaptım ve ayran yaptım. Bunlar da paralarımız alışverişimiz için. Yan taraftakiler de malzemeler. Gördüğünüz gibi menüde malzemeler, içecek ve fiyatları yazıyor. Kaç tane malzeme eklerseniz fiyatı o kadar oluyor. Ben burada malzemelerimi seçiyorum. Gördüğünüz gibi içeceğimi de seçiyorum ve pizzamı yapmaya başlıyorum. Malzemelerimi alıyorum. Pizza hamurumuzu ekliyoruz. Sosumuzu ve kaşarımızı da koyuyoruz. Normalde bunların hepsi birbirine yapışıyor. Ama videonun içinde çift taraflı bandın arkasını açıp yapıştırmak istemedim. Yani vakit kaybetmek istemedim ama malzemeleri yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi. Seçtiğim malzemelerden ekleyerek pizzamı oluşturuyorum. İçeceğimi de koyuyorum. Ve buradan malzemelerimi sayıp fiyatını belirliyorum. Buradan da hesabımı ödüyorum. Bu etkinliği siz de bizimle topluluğumuzda paylaşabilirsiniz. Bu arada her şeyin üstünü koli bantla kapladım. Ve bu şekilde üzeri silinebilir oluyor. Tahta kalemiyle yazdığınızda bu şekilde üzerini silebilirsiniz.